Hepinize selamlar dostlar, ben CapTaiNy. Bugün sizlerle arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi markette bulunan namlu kasası, gördüğünüz gibi ne varmış? 50 adet namlu kartı diyor arkadaşlar. 3x avantaj diyor. Bunu aldık arkadaşlar. Şöyle envanterimize geliyorum hemen. Kasalarımız diyoruz ve görmüş olduğunuz gibi 10 tane gelmiş. 10 tanesini sizlerle birlikte açıyoruz. Evet, şöyle gidiyoruz bakalım ne çıktı. AWP'ye transform ön eklenti. AWP kullanmıyorum. Ama belki ileride kullanabiliriz. Çeytak ön eklenti çıktı. MPT 76 Quantum çıktı arkadaşlar. Evet, bu güzel oldu. Ha, MPT kullanmıyorum ama hani belki ileride gene kullanabiliriz yani. O da belki. Arkadaşlar ben duyduğum kadarıyla güzel şeyler çıkıyormuş da. Ben bir de hani o bak MPT gene çıktı. Abi var olan şeyler çıkıyor. MPT'ye çıkıyor. Ben anlamadım ki. Kullanmıyorum kardeşim. Niye MPT'ye çıkıyorsun? Bak hiçbirini yani işime yaramayacak şeyler çıkıyor. Abi bir tane sonunda efsane var. M4A1 Vendetta. Bak M4A1'i kullanıyorum. <laughs> Bir önceki videoyu arkadaşı izlemeyen arkadaşlarımız bir önceki videoyu izleyebilir. M4A1 ile şov yapmıştık. Oğlum bu M4A şeyden MPT'den ne istiyorlar lan? İkide bir MPT'ye bir şey çıkıyor. Hadi son kasalara denk geldik. Bir tane burada. Bir tane. La oğlum güzel bir şeye çıksanıza. Hiç kullanmadım silahları çıkıyor ya. M468 bak kullanırız belki. Deneriz yani, en azından deneriz yani. M468'i deneriz. Hadi son P90 varmış zaten. Arkadaşlar genel olarak bende çoğu var zaten. Hani olmayan arkadaşlar için, yani hiçbir şey eklentisi olmayan arkadaşlar için gerçekten güzel bir eklenti açılım diyebiliriz. Şöyle AK'miz de çıkmış. Arkadaşlar şöyle eklentilerimize gelelim. Zaten benim bakın herkese AUG'a çıkmış filan diyorlar. Ben de zaten burada AUG'da MAUG'da var yani. Bunlara gerek yok. Anladınız mı? Şimdi bu çıktı. Zaten full şey yani transform. Full transform zaten silah. Buna bir şey çıkmamış. Emirhancım durur bir dakika. Buna bu çıkmış. Yani bilemiyorum ya. Pek bir hoşuma gitmedi yani benim.
Benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar bu açılım. Güzel olmadı yani benim için. Şöyle gidiyoruz. Hadi. Ah, M468. Şimdi ön eklenti Vendetta'yı taktık. Arkadaşlar şöyle gelelim. Görüntüye gelelim. Yakışır be. Deneyelim. Bu M4'ü deneyelim arkadaşlar. Denemekten zarar gelmez. Şöyle nasıl olur? Güzel olur ama bu daha iyi ya. Üst eklentimizde de bu arada Çanakkale var arkadaşlar. Hani bilginiz olsun. Başka ne vardı? AK'ye bir şey çıkmış mıydı? Şöyle ön eklenti bir şey çıkmamış. Transform bıçak. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Hızlı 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 geç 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 geç. Abi hadi hadi. Deagle'a bir şey çıkmıştı. Deagle'a da zaten ihtiyacım yok benim de. Bütün silahlara bakmak da istemiyorum. Ah, MPT. MPT'ye gelelim. MPT'de görmüş olduğunuz gibi Quantum çıktı. Şu mekatronik ön eklenti de var. Abi hesap gerçekten güzel arkadaşlar benim hesabım. Hesap tanıtım videosu çekmemi isterseniz çekebilirim. Bu arada M4 haberimizde bir tane Vendetta'mız var. Şöyle göstereyim. O abi çok güzel oldu. Yalnız çok güzel oldu. Gerçekten hesap şu an 10 numara. Şöyle çıkalım. Bir de bir herkes tek de denememiz yok mu? Şöyle gece modunda arkadaşlar. Herkes tekte bir herkesi böyle bir öpelim ya. Öpelim ya, vuralım herkesi. İçinden geçeceğiz şimdi herkesin bak. Maç bulsun. Bu arada biz de buldu zaten direkt. Arkadaşlar herkes tek gece modu gerçekten çok güzel olmuş. Ben çok sevdim. Sizler de hani Zula Mobile'de sadece gece modu için. Ulan ne oldu? Buga girdi. Mesnevi'den ders aldım. Döndüm Mevlana gibi. Evet. Maç başlasın. M4 A1'imiz var gene şu an elimizde. Ama ben bütün silahları deneyeceğim yani arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yalnız sesi de çok iyi ya. Şş. Sesi de çok iyi. Korkutucu. Korkutucu bir ses veriyor yani millete. Aha gel bakayım sen öndesin. Ananı satayım. Gel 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 lan gel. Gel lan buraya. Hop. Hop iki kişi. Kapteni.
Kapteni Noob silahına Vendetta çıkartınca kapteni. Hop. Bilerek zıplıyorum arkadaşlar. Oğlum değsene lan. Burada adam mı var? Aynen. Kelle avcısı. Kafa oranını arttırmam lazım benim. Şöyle. Sen bir bomba ye. Ananı. Asist kralı. Bıçağımız yok mu? Bıçağımız yok mu? Gel bakalım. Seri katil. Kapteni. Kapteni affetmez. Mermi bitecek ya. Onu üzülüyorum. Seri katil. Ananı satayım. Hop. Guest'imizi de bıçakladık. Ah ah gel gel gel. Hop. Temiz iş. Ya sen kimsin bana bıçak atmaya çalışıyorsun? Guest ya. Hop kafadan. Bak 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 severiz gerçekten. Kafadan bıçak. Neredesin bebeğim? Uzundasın. Gel bakayım buraya. Hop kelle avcısı. 16 mermiyle 3 kill, 3 kill daha çıkar mı? Bana ananı. Nasıl öldük? Arkamızdan sıkmış. 11 kill. Lan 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 lan. Lan lan lan. Öldük öldük. Öldük ya. Şöyle arkadaşlar M468'imize geçtik. Şimdi gel bakayım aslanım. Hop 1 kill. Şimdi bununla biraz seri katil olalım. 2 kişi. Arkadaşlar videoyu iftardan sonra hemen çektim yani. Baktım. Videolara fazla izlenme falan gelmiyor arkadaşlar. Yani ben bir ara YouTube'u bıraktım. Öyle bir muhabbetler oldu. Ya kusura bakmayın gerçekten hani sizlere hayal kırıklığına uğrattıysam. Eski kitlemi sahip olmaya çalışıyorum. Bana destek veren, vermeyen kardeşlerimin hepsine teşekkür ederim. Diyeceklerim bu kadardı. <laughs> Allah belanı vermesin. Bıçak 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 bıçak.
Oğlum arkadan biri gelecek şimdi, vuracak bizi ya. Hop sizinkiniz de bende. Lan. Sende de bir 11 kilimiz yok mu? Allah belanı vermesin. Gene arkadan biri sıkmaya başladı. Burada burada. Seri katil. Abi alt tünele vuracağım. Kısadan çıkıyor. Kısa başından çıkıyor, vuruyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Hadi hadi hadi. Neredesiniz bakalım. CapTaiNy'yi görürseniz kaçmayın sakın. Hadi hadi hadi. Kendime şarkı yaptım 2 dakikada bak. Hop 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 hop. Sen bizi vurursun şimdi. Ya var ya, yemin ediyorum. 2 kişi, 3 kişi. Gel bakayım buradan. Arkamda var biri, burada bak. Kasap. Şimdi seri katil olacağız. İzleyin. İzle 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 izle. İzle izle izle. Tam kafadan seri katil. Bombayla birleşimiz yok mu? Bombayla birleşimiz yok mu? Yok. Yalnız bu M468'i ben beğendim arkadaşlar. Ön eklentisi falan hani gayet iyi yani. Kelle avcısı. Gel bakayım sen buradan. Ulan lan lan ulan lan, sıkma bana. Kelle avcısı. Bitirdim arkadaşlar maçı. Evet. Gene 6 dakika mı 7 dakika mı ne sürdü? Tam göremedim orada ama.
Arkadaşlar yani güzel bir açılım oldu diyemem ama hani eklentilerden birkaç tanesi güzeldi şimdi, Allah var, kötü diyemem ama yani ilk defa yani böyle hiç eklenti kasası açmamış arkadaşlar için öneriyorum arkadaşlar almanızı. Gerçekten sizlerin için iyi olur. Benim eklentilerim olduğu için birazcık olan şeyler çıktı. Sizler hani almanızı tavsiye ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.